Fethi farklı bir insandı. Çok sevecen, yardımsever. Yani on numara bir insandı. Dedim ya, çok yardımsever bir insan. İnsanlara insan gözüyle bakan, insanlara hep yardım etmek isteyen, yardım ederken hiçbir menfaat beklemeyen, hiçbir karşılık beklemeyen, cengaver, atak bir insandı. Her yere koşan bir insandı. Fethi ile biz sabah saat 7.30'da göreve başlardık. Akşam 7.30'da da görevi bitirirdik. Aynı noktada. Adliye önündeki o kocaman caddenin üzerinde beraber görev yapardık. Çok anılarımız var. Yani anlatılamayacak kadar anılarımız var. Anlatılan var, anlatılmayan var. Dediğim gibi hatıralarımızda yaşıyor. Unutmak mümkün değil. Ha, öyle bir arkadaştan, öyle bir insana arkadaşlık yaptığım için de gurur duyuyorum. Çünkü gerçekten güzel bir insandı. İyi bir arkadaştı. Unutamayacağım, asla da unutamayacağımız bir arkadaşımızdı. Mesela birinde yine bir anons gelmişti. O da yine unutamadığım bir olay. Manisa'dan gelen bir tır. Frenleri patlamıştı. Yokuş aşağı sürücüsü 155'i aramıştı. Böyle böyle işte benim tırın frenleri koptu, patladı. Yokuş aşağı gidiyorum. Araç kontrolsüz. Haberiniz, bilginiz olsun diye. Haber merkezi anons etmişti işte. Böyle bir durum var diye. Fethi hemen atladı motora. Fethi nereye? Abi o dedim Fethi bak senin burası olay, <laughs> senin görev yerin burası. Sen ne işin var orada? Abi gideyim ben çabuk giderim. Belki daha önce yetişirim dedi. Uyarabildiğim kadar uyarayım demişti. Fethi gerçekten motoruyla son sürat olay mahalline gitmişti ve tır oraya gelmeden de bir sürü araçları yoldan çekerek o da büyük bir kazayı önlemişti. İzmir'in neresinde bir olay olsaydı telsiz anonsuyla bu duyulduğu zaman Fethi hemen de ben gidiyorum derdi. Ben ona hep kızardım, oğlum de senin burada görev yerin burası derdim.
Gerçekten kimse belki bunu bilmez ama çok çok büyük bir olay önlemiş oldu. Yani onun orada gösterdiği mukavemet, oyalama olayın büyümesini önledi. Yani çok insan bunu fark etmiyordur ama çoğu insanın yapamayacağı, mesela bir polisin yapamayacağı bile bile kendisini ölüme attı. Yani mesela atıp da kendisi bir aracın arkasında siper edinip karşı tarafı oyalayabilirdi. Ama ne yaptı? Çocuk resmen üzerlerine yürüdü. Dediğim gibi unutamadığımız bir arkadaşımız, asla da unutamayacağımız bir kardeşimiz. Allah mekanı cennet etsin. Yine 7. yılı işte dengede su gibi, sanki daha dün olmuş gibi.